Zeynep binti Cahş radıyallahu anha annemiz. Asıl ismi Berre. İslamiyet'i ilk kabul edenlerden, ilk hicret edenlerden. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halası Ümeyye binti Abdülmuttalib'in kızı. İbadetiyle, cömertliğiyle meşhur olmuş olan bir annemiz. Şöyle ki dikiş nakışla uğraşıyor, çeşitli el sanatlarıyla meşgul oluyor. Bunlardan kazandıklarını fakirlere tasadduk ediyor. Yoksa biraz malım çoğalsın, biraz şu olsun bu olsun değil. Bunları devamlı dağıtıyor. Nikahını Rabbimizin bizzat kıydığı bir annemiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlatlığı olan Zeyd bin Harise radıyallahu anh için dünürcü olarak Zeynep binti Cahş'ı annemizi istemişti. Tabi bu olay Arapların içindeki adetleri de yıkmak için. Çünkü Zeyd bin Harise radıyallahu anh bir köle azatlısıydı. Geçmişi tamamen silmek için, bu saatten sonrasına bakmak için, insanları eskisiyle yargılamamak için, bu adetlerin tamamen kökten kalkması için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat dünürcü olarak Zeyd bin Harise'ye Zeynep binti Cahş annemizi istedi. Kardeşleri bu olaya tepki koydu. Zeynep binti Cahş annemiz o başlı başına bir tepki koydu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bizzat gelerek, Ya Resulallah, ben senin halanın kızıyım. Ben Kureyşliyim. Bana mı reva gördün bunu diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tepki verdi. O anda Rabbimiz Celle Celaluhu Ahzab suresi otuz altıncı ayet-i kerimeyi indirdi. Ve mâ kâne li mu'minin ve lâ mu'minetin izâ qadallâhu ve rasûluhu en yekûne lehumul hiyara. Allah ve Resulü bir şeyi buyurduğu vakit müminlerin bu konuda muhayyerlik hakkı yoktur. Seçim hakkı yoktur. Bir yerde Allah'ın emri var ise, bir yerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyruğu var ise, şu ne demiş, bu denmiş, bakılmaz. Bizzat ona itaat etme, boyun bükme mecburiyeti vardır. Zeynep binti Cahş annemiz bu ayet-i kerimeyi duyduktan sonra tekrar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Ya Resulallah, benim onunla evlenmemi istiyor musun dedi. Peygamber Efendimiz evet buyurduğu vakit sana itiraz edemem diyerek kabul etti.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep binti Cahş annemizle Zeyd bin Harise radıyallahu anh'ı evlendirdi. Tabi bu evlilik çok da muhabbet üzere kurulmadı, çok da muhabbet üzere devam etmedi. Kısa bir zaman sonra Zeyd bin Harise radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e geldi. Mutsuzluğundan bahsetti. Bu evlilikten hoşnut olmadığından bahsettiyse de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nikahına sahip çık diyerek onu geri çevirdi. Bir yıl kadar bu evlilik devam etti ama hiç mutlu olamadılar. Sonra yine geldi, ya Resulallah boşamak istiyorum dediğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer izin verdi. Fakat Rabbimiz Celle Celaluhu adetleri, batıl örfleri yıkayacak ya, o zaman emir buyurdu. Ya Resulallah, şimdi sen Zeynep'le nikahlısın dendi. Bizzat Cebrail aleyhisselam geldi. Allah Celle Celaluhu senin nikahını Zeynep'le kıydı buyurdu. Hazreti Ayşe annemiz buyurur ki Rabbimiz tarafından nikahı kıyılan bir insandır Zeynep binti Cahş radıyallahu anha annemiz. Tabii ilk başlarda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda sıkıntıya düştü. Çünkü insanların onun hakkında diyecekleri vardı. İşte evlatlığının hanımıyla evlenmiş. Ama Allah'ımız Celle Celaluhu yine başka bir ayet-i kerimesinde مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hiçbirinizin babası değildir. O peygamberlerin sonuncusudur diyerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle evlatlık olan bir çocuğun dini olarak bir bağının olmadığı mesajı verildi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep bint Cahş annemiz de evleneceği vakit düğününde Süleym radıyallahu anha Medine hurması ile yağından karıştırılma bir yemek yapmıştı. Bu yemek fazla değildi. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tencereyi açtı, içine bereket dualarını okudu. Ve Enes radıyallahu anh'ı git dedi, gözün kimi gördüyse hepsini çağır, hepsini davet et dedi.
O da Medine'de kimi gözü gördüyse hepsini çağırdı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sofraya gelenleri onar onar buyur ediyor. Herkes yemeğini yiyor, kalkıyor gidiyor. Yemeğini yiyor, kalkıyor gidiyor. Enes radıyallahu anh hayret ediyor. Bu kadar küçücük bir yemek nasıl oldu da bu kadar insana yetiyor? Bütün Medine'yi çağırsam hepsini yetecek diyerek en sonunda tencereyi açtığında bakıyorlar ki aynı yemek yine mevcut. Bu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesiydi. İşte bu esnada düğün oldu, yemekler yendi ama üç kişi bir kenarda oturmuş oradan ayrılmıyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tabi onlara kalk git diyemiyor. Odaları geziyor. Yani onlara da bir şekilde mesaj vermek istiyor ama anlamıyorlar. Onlar devam ediyorlar. İşte o zaman yine Rabbimiz Celle Celaluhu Ahzab suresi elli üçüncü ayet-i kerimesiyle beraber hem onların oradan kalkmasını hem de tesettür ayetini ümmete ikram eyledi. İşte Zeynep annemiz bu olaylarda vesile olmuştu. Zeynep annemiz çok nafile ibadet eder. Öyle ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında seferden geldiğinde mescidin içinde yukarıdan aşağı sarkan ipler gördü. Bunlar nedir diye sual ettiğinde, ya Resulallah, bunlar Zeynep bint Cahş radıyallahu anha annemizin namaz kılarken o kadar yoruluyor ki ayağa kalkacak takatı kalmıyor. İşte bu iplere tutarak kalkınıyor dediğinde Peygamber Efendimiz böyle yapmasın diyerek o ipleri söktürmüştü. İşte o annemize yine ifk meselesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sormuştu. Sen Ayşe hakkında ne düşünüyorsun diye. O, ya Resulallah, ben tamamını bilmediğim, gözümle görmediğim bir şeyde konuşamam ama ben Ayşe'nin takva bir insan olduğuna şahitlik ederim diyerek Hazreti Ayşe annemize sahip çıkmıştır. O da onun her ne kadar normal hayatta birbirlerini fazla çekemeseler de, çünkü birbirlerinin rakipleri gibi gözüküyorlardı, ama doğruluk konusunda asla taviz vermeyişinin bir nişanesidir. Ve yine Hazreti Ömer radıyallahu anh kendi döneminde bütün annelerimize hediyeler gönderiyor, belli bir para gönderiyor. Örtüyü kaldırdığı zaman o paraları gördüğünde Zeynep annemiz, Allah Ömer'i affetsin, bu kadar para hepsi bana mı diyerek yanındaki hizmetçisine al bunu şuna dağıt, al bunu buna dağıt, al bunu buna dağıt diyerek devamlı dağıtıyordu. En son hizmetçisi Allah seni de affetsin, hiç bize bir şey bırakmadın dediğinde tamam o da senin olsun, kalan da senin olsun diyerek onu da ona vermiştir. Sonrasında Hazreti Ömer radıyallahu anh bu hadiseyi duyduktan sonra Geliyor Zeynep annemize yine bir şeyler verdiğinde ya Ömer bana bir şey verme. Ben dünyalık bir şeyin kendimde toparlanmasını istemiyorum diyerek reddediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme annelerimiz sordukları vakit ya Resulallah sana en önce kim aramızda varacak, kavuşacak dediklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eliniz, kolunuz en uzunu kimin ise o kavuşacak buyurmuştur. Annelerimiz kendileri aralarında ellerini kollarını ölçüyorlar. Hangisi uzun diye. Tabii akıllarına bu gelmiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin burada vermiş olduğu mesaj şuydu. Fakirlere, muhtaçlara en çok yardım edeninizdir buyurmuştu. İşte Zeynep annemiz de annelerimiz için de fakirlere, muhtaçlara en çok yardım edeni olduğu için Peygamber Efendimiz'e ilk kavuşan annemiz olmuştur. Rabbim şefaat uzmanlarına nail eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.